Başkanım, siz bu proje hakkında neler söylemek istersiniz?
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Hüseyin Karaca Başkanımızla beraber teşkilatımız da bu yeni dönemde gerçekten yenilikçi ve güzel projelere imzalar atmaya başladık ve atmaya da devam edeceğiz. Geleceğin iş insanlarını yetiştirmek, onlara hayatı hazırlamak, helal kazanç doğrultusunda ilerlemelerini sağlamak amacıyla Genç Bülten projemizle beraber sokaklara indik. İnşallah bu projemiz hayırlara vesile olur. Bu kurum rahmetli Necmettin Erbakan hocamızın güçlükle, binbir zahmetle kurduğu bir kurum. Biz bu kurumun sesini dışarıda daha fazla insana ulaştırmak, daha fazla insana duyurmak amacıyla inşallah bu projemizi de gerçekleştirdik ve buna benzer projelerimizde bu programlarımıza devam edeceğiz inşallah. Rabbim bu yolda yolumuzu bahtımızı açık etsin. Bu projemizin de hayırlara vesile olmasını diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, biz de başkanımıza teşekkür ediyoruz.